Eleştirel jeopolitik, coğrafi adlandırmaların, anlamlandırmaların, gündelikleşmiş ve kanıksanmış varsayımların güç ilişkisi içerdiğini varsayan ve bunların yapı sökümüyle uğraşan bir yaklaşımdır. Bu bakış açısında görsel ve dilsel pratiklerle yapılan coğrafi mekansal anlamlandırmaların, adlandırmaların kesinlikle nötr ya da tarafsız olmadığı, aksine bilgi üretimi üzerinden bir güç devşirildiği varsayımıyla hareket edilir. Mekansal adlandırma ya da görselleştirme hem bir kimlikleştirmedir, hem bir bilgi birikimidir, aynı zamanda bir de güç devşirme aygıtıdır. Ve dünya siyasetine de yön verenin bu güç devşirme aygıtları olduğu varsayımıyla, yaklaşımıyla hareket edilir. Belki hani eleştirel jeopolitiğin daha ne olduğunu daha iyi anlayabilmek için klasik jeopolitikle karşılaştırmak gerekir. Ve bu iki alanın tarihselliğiyle, ortaya çıkışıyla incelemek gerekir. Klasik jeopolitiğe baktığımızda en önemli şey coğrafyayla güç arasında birebir bir ilişki olduğudur. Yani bir ülkenin belirli bir topraksallığa, mekana sahip olmaması ya da sahip olmaya çalışması bir güç, güçsüzlük ve zayıflık göstergesi olabilir ya da olmaktadır. Bu varsayımla hareket eder klasik jeopolitik. Ağır basan topraksallıktır, teritoryal düşüncedir ve bunun güce olan birebir ilişkisidir. Ama eleştirel jeopolitik, eleştirel bir yaklaşımla olaya yaklaştığı için burada algılar, söylemler daha da önemlidir. Hani klasik jeopolitikte gücün kendisiyle ilgilenirken hani eleştirel jeopolitik buradaki gücü üreten coğrafi bilginin yaratıldığı yöntemlere, kanallara ve söylemlere odaklanır ve bunların nasıl meydana geldiğine bakar. Jeopolitik bir bilim dalı olarak 1800'lü yılların sonunda ortaya çıkıyor. Burada birkaç isimden bahsetmek önemli olabilir. Bunlardan ilki Friedrich Ratzel, 19. yüzyılın sonlarına doğru Lebensraum yani yaşama alanı kavramıyla ortaya çıkıyor. Jeopolitik kelimesini de kendisinden çokça etkilenen Rudolf Kjellén ortaya atıyor. Bu iki düşünürdeki ortak nokta ise Darwin'in etkisinde kalmaları ve sosyal Darwinizmi çokça benimsemeleri. Darwinizmin jeopolitiğin doğuşundaki en önemli etkisi devletlerin birer yaşayan organizma olarak görülmeye başlamaları ve dolayısıyla bir organizma nasıl var olur? İşte doğar, yaşar, büyür ve ölür. Ama ölmemesi için organizmanın genişlemesi, işte yemek yemesi, su içmesi vesaire gerekir. Bu düşünceyi, bu sosyal Darwinizmi devletlere uygulayınca ortaya şöyle bir şey çıkıyor. Devletlerin de aynı yaşayan canlılar gibi büyümeleri gerekiyor. Ve jeopolitik büyük devletlerin birbiriyle olan rekabetini, sömürge arayışlarını meşrulaştıran bir bilim dalı haline geliyor. 30'lu 40'lı yıllarda jeopolitik bir bilim olarak, tırnak içinde bilim olarak, büyük devletlerin ve özellikle hani faşist devletlerin, Almanya gibi faşist bir devletin büyümesini meşrulaştıran bir bilim dalı haline geldiği için İkinci Dünya Savaşı'nın sonunda gayet kötü bir itibara sahip olmaya başlıyor ve onun için hani gözden düşen, daha çok hani böyle faşist ideolojiyle ilişkilendirilen bir bilim dalı haline geliyor. Bu durum 80'li 90'lı yıllara kadar çokça değişmiyor. 80'li 90'lı yıllarda jeopolitik kavramına değişik bir bakış açısı gelmeye başlıyor. Bunda da Michel Foucault'un eleştirel yaklaşımı ortaya atması ve power knowledge dediğimiz bilgi ve güç arasındaki ilişkiye bakması ya da bakmaya başlaması çok çok önemli. Bu eleştirel yaklaşımın coğrafyaya uygulanmasıyla birlikte eleştirel jeopolitik ortaya çıkmaya başlıyor. Burada birkaç önemli isim var zikredilmesi gereken. Bunlardan ilki Yves Lacoste, Fransız coğrafyacısı ve kendisi 1970'li yıllarda Amerika'nın Vietnam'da attığı savaş sırasında bombalara bakıyor ve bu bombalarla birlikte Amerikalıların, özellikle Vietnamlıların nehirlerini ve barajlarını hedef aldıklarını ve bir seller silsilesi yaratarak, bir doğal afet yaratarak zarar ve ölümlere yol açmaya çalıştığı ve böylelikle savaşı kazanmaya çalıştığını ortaya sürüyor. Ve coğrafya savaş yapmak içindir argümanıyla ortaya çıkıyor. Yine benzer bir şekilde 80'li yıllarda birkaç isim var. Bunlardan bir tanesi P.J. Taylor, John Agnew ve daha da önemlisi Gerard Toal.
Ve onlar da yavaş yavaş bu eleştirel yaklaşımı kullanarak coğrafyanın ve özellikle işte Amerika'nın Soğuk Savaş sırasında ki dış politikasında coğrafi bilgilerin ve coğrafi anlamlandırmaların rolünü yapı sökümle inceleyerek eleştirel jeopolitiğin yavaş yavaş ana akımlaşmasını başlatacak işaret fişeğini atıyorlar. Bugün geldiğimiz noktada aslında 2000'li yılların ortasından itibaren eleştirel jeopolitik gayet ana akım bir yaklaşım haline geliyor. Daha detay girdiğimizde aslında üç düzeyden incelenebiliyor eleştirel jeopolitik. Bunlardan ilki eylemsel jeopolitik, practical geopolitics. İkincisi formal geopolitics, resmi jeopolitik. Üçüncüsü de popular geopolitics, popüler jeopolitik. Eylemsel jeopolitikte analiz düzeyi ve analiz edilen söylemler genelde siyasa yapıcılar, dış politika yapıcıları ya da siyasetçiler ve onların söyledikleri ya da onların devletlerin ürettikleri dilsel ve görsel pratiklerin analizine dayanıyor. Formal geopolitics, resmi jeopolitik dediğimiz aslında bu iki alan biraz geçişken. Bu konuda yazan akademisyenlerin ürettiği coğrafi bilginin aslında yine devletlerin, büyük devletlerin kullanımına hizmet edecek şekilde nasıl aktarıldığına bakan bir alt dal. Ve popüler jeopolitikte aslında popüler kültür içinde bu coğrafya anlamlandırmaların, mekansal, coğrafi ve mekansal anlamlandırmaların nasıl meydana geldiğini, işte romanlarda, çizgi romanlarda, sinemada ve bilimum popüler kültür öğesinde nasıl meydana geldiğine bakan bir analiz düzeyi. Son yıllarda bu üç ana analiz düzeyine iki analiz düzeyi daha eklendi. Bunlardan bir tanesi anti-geopolitics dediğimiz hegemonik pozisyonda olmayan bireylerin, grupların üretmeye çalıştıkları ve hegemonya karşıtı mekansal ve coğrafi anlamlandırmaların yapı sökümünü inceleyen bir dal. Bir de feminist jeopolitik var. Aslında eleştirel jeopolitiğin yapı söküm yaparak güç ilişkilerini ortaya, örtük olan güç ilişkilerini ortaya çıkararak hani iyi bir şey yaptığını ama bunu yaparken hep hani erkeklerin ürettiği, çoğunlukla erkeklerin ürettiği bilgiye baktığı için bu bilgiyi tekrardan ürettiğini iddia ediyor. Ve onun için her mekansal anlamlandırmada aslında toplumsal cinsiyetin rolüne de bakılması gerektiği ve mekansal anlamlandırmalarda bu toplumsal cinsiyet ve güç arasındaki ilişkiye bakılması gerektiğini söylüyor. Bugün geldiğimiz noktada eleştirel jeopolitik gayet ana akım bir bilim ya da yaklaşım haline gelmiş durumda ve bize devletlerin gücü nasıl tahayyül ettikleri, hangi coğrafi anlamlandırmalar, mekanlandırmalar ve varsayımlar üzerinden tahayyül ettiklerini, yarattıklarını, devşirdiklerini göstermesi açısından önemli bir pusula teşkil ediyor.